Gate arkasına yürü. Gate yürü gate arkasına. Vur. kırk beş vur kanka gate arkasına. Hem seri T P yap. Yap seri T P. Koş Santa'ya. Koş koş koş. Yürü Santa'ya beyler. Devam et Santa'ya Nova'na. Yürü hazır. Vur. Toğuna koş kırk beş. Toğuna koş kırk beş. Şimdi koş Toğuna kırk beş vur. Kafan mele geldi, kaç geri. Irk var. Yürü Santa'ya Nova'na. Devam et. Vur. kırk beş vur aynı yere. Vur aynı yere kırk beş. Çık geri hemen. Çık geri. Gel geri Z T hazır at. Torres'in gençler. Z T gaz sol yarım var. Prende sol tepeye yanıma gel. Yanıma gel. Gideceğim. Gel benimle bekle. Koş Santa'ya şimdi gitme geri gel. Şimdi koş Santa'ya. Koş koş Santa'ya koş. Devam et Nova'nın Santa'ya. Vur. Toğuna dön kırk beş vur. Santa'ya yürü. Toğuna yürü Santa'ya Nova'nın. Devam et. Vur. Gel vur kırk beş geri çık. Sağ dörtlüye dön. Z T kat güzel beyler. Gel koş koş. Yürü Toğuna. Düz yürü. Düz yürü Toğuna hazır. Vur. kırk beş vur Toğuna kanka. Vur kırk beş. Tamam geri çık kanka. Aynı yere geri gel. Aynı yere geri gel. Devam et. Karşın kemiğe yürü Nova'nın Mage'e. Sağlı kırk Nova. Vur. Geri çık. Sola dön. Vur. Çık geri. Güzel. Gel geri hemen. Hazır. Vur. Geri gel. Gel lan. iki üç ters. Sol mele atmış önüne. Vur. Arkası mage killer. Charge götürme. Koş. Vur.
Gel geri kanka, gel geri. Bekle kafanda. Z T hazır. İleri Felon'un kafaya. Vur. Arkasına devam et kırk beş. Sağlı Felon'un kafaya. Vur. Çık geri böyle. Çık geri, çık çık geri çık.
Öldüler öldüler. Mece darladı.
Koş oraya Nova'nı. Cücelere doğru yürü.
Arkamız ırk geliyor.
Düz yürü, arkan geliyor. Düz yürü. Dön arkana vur. Devam et. Kapıya, kapıya. Kafana vur, kaç. Run, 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 run. Sağlı. Sol duvar dibi geliyor. Sağlı dön sola. Vur. Ki eee gel sola.
Ya.
Sol mage var. Vur. Devam et oraya. Hazır.
Birli birli solu D B'li.
Karşı duvar dibi. Karşı duvar dibi. Duvar dibi T P yapıyor bizimkiler. Sağlı.
Tamam. Çok iyi.
Vur sağlı.
Yat aşağı bir sıfır. Ne yaptın amca?
T P yaptı yere Nova'nı. Çık geri. Aynı yere kırk beş vuracağız. Toz bas. Kafanda Z T kat. Dön kırk beş vur. Ki eee gel geri. Z T kat. Sağ cücelere dön. Vur.
bir sıfır.
Devam et ileri. Cücelere yürü. Arkası duvar dibine. Arkası duvar dibine doğru. İleri koş. kırk beş yürü. Vur. Devam et ileri doğru. Yürü. Yürü yürü. De, cüce T P yapıyor. Sollu cüceleri da, Novan geldiği gibi dal dal hazır. Vur. Yürü üstlerine doğru kırk beşini. Sağa geldi. Geri gel. Sağa var. Çık geri. Öldüm ben. Geri gel. Sol vuracak. Geri gel. Geri gel. Asas darlıyor. Sol cüce geliyor. Gel Z T kat. Sol cüceye kırk beş vuracaksın. Koş. İleri kırk beş. Cücelere doğru. En sola. Vur en sola. Sağına Nova vuracaksın. En sağına dön duvar dibine Nova. Vur. Run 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 run. Nova geldi. Yürü yürü sen. Yürü içeri. Sol meleğe atmışın geldiği gibi. Vaksuel'in kafaya. Vur. Baksana nerelerde oyun oynuyor. Biz nerede yürüyoruz, o nerede yürüyor. Gel gel. Solda kaçıyor. Gel kafama. Rezi bitsin, öyle yumruk atacağız şimdi ona. Tekle. Bekle. Kaldıracak. Gel yan.
Yumruk yumruk.
Staff'ı çıkar, yumruk at. Gel gel. Gel. Gel yumruk at. Staff'ı çıkar.
Ya amına koyayım.
Çıkar staff'ı. Ortaya al. Staff'ı çıkar, yumruk at.
Kaldırdım Mage'yi, kaldırdım Mage'yi. Ah.
Kaldırsın kaldırsın. Dön Nova'nı, tek Nova vur. Monument yürü. Monument yürü. Nova vuracağız. Devam et ileri ortaya. Nova. Hazır. Vur. Z T kullan kaçma.
Amına kodum pres senene. Yat.
Z T kullan kaçma kanka. Duvar dibi kaçıyor. Koş sol duvar dibine doğru benimle. Yürü ileri sol duvar dibine. Sağlı. Vur. Temiz ha. Gel geri. Oraya Nova'nı yola doğru. Vur. Gitme. Tamam, Z T oynuyor. Süper bak şimdi kaldı ya. Bir de uzman.
Ya atın oğlu. Evde şeyim var şimdi beni konuşturma ha.
Gel sol. Sol yap bak. Sol yap. Sağına dön. Vur. Yarra. Gel sol. Vur. Devam et arkasına kırk beş yürü. Vur.
Ben farklı yere
Dağılın. Önün meleğe. İleri dörtlüye. Vur. Sağlı oyna kanka. Sağlı gel. Sağlı gel. Tekle. Z T at bekle. Sağ kıra koş. Vur. kırk beş vur kanka ileri doğru. Z T oyna kafana kaçma. Arkam birli birli tekle. Vur. Ha devam et içeri gate'e vur. kırk beş vur kanka içeri doğru. Tam Z T at kaçma kanka. Z T oyna ekle. Yürü karşına Nova'nı devam et. İleri vur. Devam et ileri kanka. Yürü ileri doğru. Bir dört bir daha sağlı tepeye doğru Nova'nı vur. Çık geri kanka. Ay en sağ iç aşırdım gate'e vur. Geri çıkın kanka. Çık geri. Tek at kafana. Şu orospu çocuğunu tekle. Ben alacağım altıyı. Yürü önüne Nova'nı. kırk beş. Yürü önüne. Vur. Nova vuracaksın. Devam et. Devam et. Vur. Z T oyna kanka. Hatta Z T at. Presini kes. Asas Erik tek. Bu tipler nasıl bizi buluyor ya? Ben anlamıyorum. Gel dört. Yola koş. Sol bas. Sol bas. Gel. Gel monumente kırk beş önüne. Vur. Arkasına devam et ileri doğru. Kafana vur. Monumente sağlı yürü. Sağlı monumente doğru yürü. Stav atarak gel. Sağlı gel. Yanına kırar kırk beş dön. Dörtlü ortaya dön. Vur. Gel geri Nova vuracağız dörtlüye. Çık geri. Dön dörtlüye Nova'nı. Yürü. Vur. Na devam et. Geri gel. Sağ kırık. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Alacağım. Dön dörtlü ortaya. Vur. Aldım dörtlü. Dön dörtlü. Koş dörtlü ortaya. Toğuna doğru. Yürü içeri ortaya. Toğuna doğru ortaya uzat. Vur. I see them. Koş toğuna kırk beş. Yürü. Yürü kırk. Dön dörtlüye kırk beş. Vur. Sağ kırık geliyor. Devam et. Vur. Z T at kafanıza. Z T at, iki tane adam partiyi kesecek. Yanıma gel. Yanıma gel. Z T oyna. Bak yanıma. Yanıma gel. Bekliyorum kanka gel. Bekliyorum. Dörtlüye doğru koşuyoruz kırk beş. Hazır mısın? Koş kırk beşi dörtlüye doğru uzat. Vur. Aç aynı yere Nova'nı gitme. Bekle hazır. Vur. Kapattı karşı var ya. Z al beni. Kafan geldi kırk beş. Vur. Dörtlüye Nova vuracağız. Kaçma koş. Vur. Gel geri geri gel gitme gel geri. Kill verme. Z T at kafanı geri. Dörtlüye geri gel geri gel. Dön dörtlüye. Devam et. Yürü ortaya kırk beş. İleri o dörtlü ortaya yürü. Vur. Mana sola koş. Vur. Vur. kırk beş vur kanka oraya. Vur kırk beş. Presi tekle. Kaldırdım Mage'i tekle. Kaldırdım Mage'i tekle. Beni dinle. Kaldırdım Mage'i tekle.
Arkam.
Kaldırdım Mage'i bir daha tekle. Presi tekle.
Ee,
Sağlı Mage'i presi tekle. Presi tekle.
At mezar at amına koyayım.
Al beni.
Arkan geldi ya.
Tamam al beni. Dağıl oradan. Al beni.
Bunda ölme keyif.
Kanka beni alsanıza ya. Oğlum ya.
Ya T P yapsanıza salaklar.
Be, çok değişik oynuyor ya.
Al. At lan.
Oğlum aleti çeksenize amına koyduklarım.
Trust uyuyor.
Oğlum alt yalnız öldü amına.
Gel sollu gel.
Oğlum seni kim kesiyor amına?
Ya Angel'a ölüyorum ki. Gel solda var dibine Nova'nı. Vur. on K atmıyor ki şey Sefa bakınıyor bana ama. Hep meleğe dön. kırk beş vur. Arkasına Nova vuracağız kanka. Yürü ileri doğru Nova'na devam et. Sol orta dört ileri mage'e doğru yürü. Sol ileri mage'e doğru yürü. Vur. Z T at kafamıza kanka.
Dön ortaya atmış ileri kafana vur. Angel at içine bir tane de. Tamam gel geri. Çok iyi gel geri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam geri gel gel bir tur.
Aleyküm.
Z T kal şuradan. Teklemat dört kule geliyor. En sağ dibini gördüm mele topluyor. Tam dört kule tam dört kule. Koş kırk beş devam et hazır. Vur. Pot bas sonra gel geri. Gel geri. Gel geri pot bas gel geri. Kafana atmış hazır. Vur. Gel sonra geri durma. Tamam atlatmadı da pres oluyor. Teklemat bir tane kaç. Z T kat. Z T kat. Z T kat sağ ortaya kırk beşin geliyor. Geri gel. Geri gel kafana kırk beş vur sağla. Vur sen encir at bir tane de içine.
Üçü alsana.
Tamam üçü aldım ben. Z T kat kaçma.
Beni de al.
beşi aldım hemen.
<laughs> Beni de aldı.
Tamam. Aldım sekizi.
Bekle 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 ben
Bekle bir tur. Sağın var. Sağına devam et altmış. Sollu yürü. En sağına dön altmış. Vur meleğe. Yürü dört kule kırk beş yürü. Durma yürü. Yürü. Devam et önüne kırk beş hazır. Sağlı ortaya devam et. T bastım hazır. Tam ortaya yürü. Devam et.
Sol.
Vur. Ma geri gel. Pardon. Gel geri. Ölmeyeceksin lan ölmeyeceksin. Aldım ikiyi. üçü aldım alttan devam et. Alttan devam et. Önüne hazır. dört kule kırk beş devam et. Vur. Yürüme. Bekle bir tur hep gitme. Aynı yere koş atmış tam ortaya devam et. Hazır ortalı yürü. Kafana vur. Vurma gel geri. Gel geri. Dön ortaya atmış devam et vur. Vurma esnaf gitme. Gitme kal. Koş atmış devam et. Yürü ileri. Vur. Yürü üstüne kırk beş devam et.
Uygun adam var.
Vur. Çık sonra geri. Of ırk. Ananı sikeyim. Gel geri.
Çok iyiydi ya.
Sercan Şarı kim oynuyor?
beşi aldım. Sece oynuyor. Z T kal.
Fıksene Sercan.
Z T kal gitme kafanı mele.
Yürü altın dörtlü. Yapacaksın yani onu yapacaksın. Yürü altına Nova. Vur. Arkası iki çam orta yola yürü. Vur. Görev Allah senin belanı versin. Z T atı. Sağ kıran Nova'nı. İçeri gate'e doğru. Sol dörtlü orta içeri çapraz. Vur. Geri gel kanka. Gelsene bir geri. Bir geri çıksana. Şunu ben bir kapat.
Yaşar nasıl gitti lan öyle kaya kaya?
Bilgisayar kastı amına koyayım. Aç. Sollu koş. Dön dörtlü. Vur.
Ya erken atsanız şunu anasını sikeyim ölmeyeceğiz de.
Niye öldünüz biliyor musunuz mu kanka? Parti o kadar geç otanlar var ki onlar sayesinde ölüyorsunuz.
Geç atan olduğu için öldü kanka.
Haberiniz olsun. Bakın parti iki üç tane numune ya. Numune numune. Eşek bildiğin ya. Bak eşeği yürü sağa dön sollu gel. Sollu gel.
Kim o eşek?
Dön dörtlüğe Nova'nı.
Sen.
Dörtlü orta sağ kıra gate'e koş. Vur. Gitme. kırk beşini aç gate'e koş. Vur.
Biraz aradım da açamadım kanka ya.
Gel yere yanımda bekle. Yanıma gel. Novan geliyor. Gate'e gideceğim. Koş içeri sağlı. Vur. Devam et içeri. Uzat. Kovuna vur.
Onu sikeyim.
Adamını sikeyim server ayakta.
Çık geri kanka.
Hoppa.
Çık geri. Çık çık geri çık. Döneceğim bir daha. Z T gazı at tek. Tekle tekle kafana vur Nova. Angel'da attım. Z T bak Z şimdi bak. Şimdi oynama zamanı. Birliği tut hazır. Tekle. Tekleme at. Kaldıracak bir daha. elli bir elli yedi bak. Bir daha karışma. elli yedi at. Bir daha at elli yedi. Karışma. Sollu gel. Z T at kovunata. Sağdaki kaldırdı dön.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Sağda tekle. Tekle. Meci tekle. Meci tekle.
Seni gidi seni. Adamla yirmi yedi attım. Kit attım.
Ha şimdi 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 ölecek.
Tamam. Kal. Vur kafana kanka. Z T koydum.
Bakarsın benim ben iptalim.
Geri gel. Geri gel. Gel geri. Kanka zaten çıkacağız şimdi de yani ben diyorum seni kim kesiyor diyorum. Ben senin uykuna uykuna bakmıyorum ki Z T koy. Sen ölüyorsun kendi kendine. Adam yok piyasada. Sağ ortaya kırk beş vur. Ma sol devam et sağ ortaya vur. Abi şu ölenler nasıl gidiyorsunuz ölüyorsunuz var ya, Allah yardımcınız olsun sizin ya vallahi. Ya bir tane demeç yiyorum bir. Gidin ölün amına koyayım. Amına koyacağım ya.
Alayım buraya Alice.
Gitme diyorum gidiyor. Gel diyorum gelmiyor amına koyayım ya.
Alttan alıyorum.
dörde aldım, beşi aldım. Bir. Devam et onun arkasına yürü. kırk beşin arkasına yürü ileri. Orta yol ileri kırk beş. Vur. Geri konuştu lan.
P.
Ferit, İngilizce tekli halat ne demek kanka?
Ortaya.
Tekli hel atsın orospu çocuğu.
Sağ, sollu gel benimle sağlı. Vur sağlı.